Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar web sitemizi kontrol ediyoruz. Yorumları okuyacağız arkadaşlar web site yorumlarında. Daha çok böyle gelmesini istiyorsanız lütfen arkadaşlar videonun altı ekranın sağ alt köşesinde abone ol butonuna tıklayıp abone olabilirsiniz. 94 abone için teşekkürler arkadaşlar. 100 aboneye az kaldı. Like'lar bayağı düştü, görüntülenmeler de düştü. Ama web siteye bayağı bir ziyaretçiler geliyor yani. Şimdi onların yorumlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bir girelim. Arkadaşlar bu arada bu site Wix'te bedava premiumlu olarak açıldı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Mehmet demiş ki, Mehmet arkadaşımız demiş ki site sorunu abi linkler düzeltin ve web sitesiyle çalışmalarınızı devam edin. Ve web sitesi videosu çek demiş arkadaş. Fatih ne demiş arkadaşlar? Abi site düzeltilsin yazmış. Abi siteye güncelleme gelsin. Tamam. Join diye biri herhalde bunu da kafadan salladı. Web site yazmış başlığa. Abi çok güzel olmuş yazmış. Çok böyle bir Gmail hesabı e-posta listenize abone oldu diyor. Yani web sitemize abone olmuş. Aynı şekilde bu e-posta abone olmuş. Aynı şekilde bu. Mehmet çok güzel. Abi destek için kanal gelişsin diye destek. Kanal gelişsin. Herhalde anlamadım ama abi destek için kanal gelişsin diye destek. Yani kanal gelişsin diye destek görüyormuş web sitemiz arkadaşlar. Sağ olun. Gençler bu videomuzda hem yorumları okuduk hem de bu siteyi düzenleyeceğiz yani arkadaşlar. Şuradan bir geri gelelim. Hop bir ileri at. Siteyi yönelt. Gençler şimdi sizin önlerinde arkadaşlar göstereceğim.
Introducing all new advanced.
Bakın ana menüsü böyle. Değil mi? Bu benim skinim falan. Gençler bunu kaldırıyorum.
Gençler bunu kaldırıyorum ya. İyi olmamış. Bunu buraya taşıyorum. Hop. Hop, bunu buraya taşıyalım. Şuraya kaymasın. Tamam. Texture pack gelecek demiştim. Bir dakika. Mini yönetimi. Download. Texture pack. Şu isimetri yine şöyle biraz küçültelim. Arkadaşlar kendi yani böyle kendi text şeylerini yapmıyorum. Texture pack'leri yapmıyorum. Sizi Minecraft evinde yöneltiyorum yani. Mesela şöyle göstereyim ben size. Kendi evimde yok yani. Buradan ekleye tıklayıp buradan düğme diyoruz. Şu düğmeye tıklıyoruz. Metini değiştiriyoruz. Hop buraya siliyoruz. Gereksiz oda texture. Dur, texture peki büyük yazalım. Hop. Texture patch. Tamam. İndir yazıyoruz, tıklıyoruz. Bir bağlantı ekleyin diyor. Hangi sayfa? Hiçbiri. E-posta, web adresi yazıyor. Biz hangisini yapacağız? Web adresi yazacağız. Sayfa. Bunun hop böyle kopyalıyoruz. Hop buraya atıyoruz. Tamam diyoruz. Ve bunu kapatıyoruz. Bunu biraz buraya kaymayacak şekilde şöyle bakın göstereyim ben size. Şunu biraz daha küçültelim. Hop küçült küçült. Şöyle olsun. Heh. Şu onun çizgisine yakın. Ara ara böyle güncellemeler yapıyorum yani arkadaşlar. Yani siz yeter ki isteyin. Web siteye biraz katkı yapın aynen. Mehmet arkadaşımızın dediği gibi kanala destek için web sitemize girebilirsiniz. Şimdi şuradan gereksiz odanın hiçbir şekilde ya çalıntı falan diyebilirsiniz ama şimdi ben şeye dosya falan uğraşmayacağım. Hepsini indirip yapamam. Ondan dolayı bir şey demiyorum. Şunu at. Abi ya.
Dur, Wix editör. Editör. Wix editöre gireceğiz. Tamam, bu burada dursun. Buradan nasıl yapıyorduk onu arkadaşlar? Ekle diyoruz galiba. Kutu, görüntü, görüntü yüklemeleri. Evet, burada fark etmez. Hop şunu at. Gençler bunu biz şöyle yapabiliriz. Hop şuraya at, şunu at. Hop şöyle şunu. Ha, bunu yan bu şekilde. Biraz. Aynen. Tamamdır. Tamam. Şimdi şunu ek, sayfaya ekle diyoruz. Hop kocaman. Onu tabii ki küçülteceğiz. Hop hop küçül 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 hop fazla küçülttüm. Biraz şu çizgiye kadar yani. Şuraya kadar. Tamamdır. Gereksiz olan texture pack'ini yaptık. Şimdi şuraları daha falan, şuraları falan dolduracağız yani arkadaşlar. Gereksiz oda başka ne var? Wolverine texture pack'i var. Şimdi gençler onun adı biraz zor oluyor. Şuraya yazalım. Wolverine. Tamam. Şunu bir kopyala. Kopyala. Yine ekle. Değil mi? Şöyle şöyle kayıyor yani arkadaşlar. Ha, tamam. Metni değiştir. Şunu sil. Yapıştır. Şu W büyük yap.
Tamam. Bir bağlantı ekle diyor. Hemen şuradan bir bağlantı ekleye tıklayalım. Buradan web adres. Wolverine. Texture peki hemen buradan buraya atalım. Tamam. Şunu şöyle fazla kalmasın. Şöyle indir yazalım bir de. Fazla görünmüyor demin. Ha, tamam. Burada yine aynı şekilde CTRL yapalım. Hop bunu atalım. Bunu da öyle yapalım.
Selam millet, bugün sizlerle beraber harika bir canlı
Abi ben şunu alalım ya. Hop şuraya atalım. Hop. X editör. Ekle. Görüntü. Şöyle yap. Tamam. Sayfaya ekle. Yine aynı şekilde gibi. Hop. Şu bir HTML link. Bizim linkimiz. Şöyle. Yakında bizim arkadaşlar bizim bile texture pack'imiz buraya gelecek yani. Hiç sıkıntı etmeyin. Kendi texture pack'imiz yapılıyor şu an, yapılma aşamasında. Söylemiş olayım. Hop, tamam. Çok güzel oldu. Gençler texture pack'ler yenileniyor. Kapat bunu. Şimdi Dino Fake bunları da boşver. FXO'da Asin Great Texture Pack 2'ye bakalım. Edgame Great Game PvP. Yani bunları bilmiyoruz yani arkadaşlar. Wolverine. Ahmet Aka Texture Pack. Tamam. Ahmet Aka Texture Pack'i hemen şuraya şuna hemen aşağı indireceğiz onları. Düğme diyelim, hemen buna basalım. Hop buraya aktardı. Bunu buraya koy. Şöyle şöyle olsun. Metni değiştir. Ne yazacağız?
Texture pack tamam. Bir bağlantı ekle. Web adres. Hop. Buradan Ahmet Aga texture pack'ini sürükleyelim. Buraya gönderelim. Texture pack indir. Hemen şuradan yine aynı şekilde ne yapalım? Hangisini alalım? Şu güzel gibi duruyor. Şu güzel ya. Kopyala ve değiştir. Fark etmez bu ya. Hop, hop, nokta, at bunu. Daha bir sürü şeyler eklenecek bu web siteye arkadaşlar yani. O biraz büyük oldu ya. Evet, biraz küçük. Tamam. Güzel. Güzel gidiyoruz. Başka bunlar boş ver. Şuraya Eray Ateşoğlu yazalım bakalım. Hiç bilmiyorum ama. Eray.
Şimdi arkadaşlar bilmediğimiz şeyi de size yani göstermeyeyim. Bilmiyoruz. Geçelim bunda. Batuhan Çelik. Hop. Kendisi buradan selam ediyorum arkadaşlar, Batuhan Çelik. Severim yani, güzel çekiyor videoları. Hemen şunu alalım. Bunu at, kopyala değiştir, fark etmez, hop. Bilgisayar ekle. Bizim de arkadaşlar buraya gelecek yani texture pack'imiz. Daha bakın yapım aşamasında göstereyim ben size birazdan arkadaşlar. Şunları ayarladıktan sonra göstereyim arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru. Eğer şöyle bu yani bu web siteye hakkında her şeyi size gösteriyorum yani yapımını falan. Aslında burası biraz sır gibi bir şey oluyor ama yine de ben size gösteriyorum. Batuhan Çelik. Çelik. Yine Batuhan Çelik, Batuhan Çelik Texture Pack'i Wix Editor'a gir. Hemen şuna gir. Tamam. Tamamdır. Şimdi şunu biraz büyük. Buradan şunu kaydır. Dur kaydır. Ekle. IMGS hemen gönderelim. Yazı da ekleyebiliyoruz ama yine de ben eklemek istemedim. Neyse. Hadi orijinal haline. Al, kıs buradan. Kıs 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 kıs. Hemen kıs. Beyaz daha. Tamam. Batuhan Çelik Texture Pack'i indir. Tamam. Batuhan Çelik'in de tamam. Modern HD. Bunları bilmiyoruz yani arkadaşlar. Bilmediğim şeyleri yapmayalım. Olmalı. Karakter texture. Adventure Time. Adventure Time.
Minecraft evi TP ve bu texture pack Minecraft evi tarafından World Team yani için hazırlanmıştır. Texture diye eklenmiştir. Minecraft evinin kendi texture pack'ini de ekleyelim yani arkadaşlar. Hem Minecraft evinin sitesinden yapıyoruz zaten. Onda haksızlık olmaz. Hop şöyle koyalım. Kısa yoldan siz aslında Minecraft evine girip de yapabilirsiniz ama ben sadece benim web siteme girip yani bir girilme olsun yani. Amaç benim siteye girilsin diye yapıyorum. Web adres Minecraft TP. Bu da tamamdır gençler. Bir de fotoğraf ekleyelim. Fotoğraf neden ekliyorum? Şimdi yalan falan olmasın diye. Mesela SRTG texture pack'i indiriliyor. Ben buraya basmasın milletiye. Burada resmi gözüküyor. Yani ok işareti gösteriyor diye bunu eklemek zorundayız. Genellikle skinlere bakıyorum yani. Karakterleri olması lazım. Şu güzele benziyor. Hop, hop.
Abi 20 dakikalık bir video oldu. 21 dakikalık bir video olmuş. Tamam kolay, renderlar falan biraz zor oluyor ama. Lütfen arkadaşlar emeğimin karşılığını verin ya. Bayağı bir render çok zor oluyor ya. Videoları rendersız atmak da istemiyorum. Evet. Çok az. Hop, tamam. Tamamdır. Gençler bu kadar, buraya kadar ekledik yani. Bu vardı. Bunu saymayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ekledik texture pack. Bunu arkadaşlar kaydet diyoruz. Hop kaydettik. Tamam. Bir dakika, tekrar kaydetti. Dur. Buraya düzenleyeceğiz arkadaşlar. Linkleri düzenleyeceğiz. Yayınla diyoruz. Sitemiz başarılı yayınlandı diyor. Siteyi şuradan ne var? Şu Wix'i kaldıracağız yani bunu arkadaşlar. Siteyi görüntüle diyoruz. Hop. Tamam. Buradan geliyorsunuz yani siz. Hop böyle falan. Şunları falan taşıdık. Buraya texture bekliyoruz. Texture bekliyoruz. Görüyorsunuz. Hop her şey çalışıyor. İsterseniz ben hemen bir Ahmet'e mesela buna tıklayalım. Hop seni Minecraft zemine aktarıyor. Ve direkt Ahmet Aga'nın texture pack'ine aktarıyor. Farkındaysanız. Buradan da indiriyorsunuz. Bakın açıklama şeyleri de var. Tamam. Kapat. Bunu da kapat. Mesela Minecraft texture pack'i indir diyor. Hemen indirelim. Hop. Batuhan Çelik. Batuhan yanlış bakın. Resimlerin okların uçlarına bakacaksınız. Okların uçları nereye bakıyor? Yani karıştırmayın bu bunun diye falan. Hemen Batuhan Çelik. Bu da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirmeden önce şunu göstereyim arkadaşlar. Minecraft. Bu bizim texture pack'imiz. Assets, Minecraft, texture, buradan items. Mesela bakın arkadaşlar, göstereyim ben size. İn. Bakın. Nerede bu?
Mesela bu. Bu. Görüyorsunuz. Şöyle bir şey yaptık. Oka bakalım. Ok. Bow. Ok. Wolfring. Gerilmiş ok. Apple. Apple. Apple golden. Golden apple. Tamam. Bunlar arrow. Ha, tamam. Bakın okumuz da böyle. Evet, daha yani yapım aşamasında dediğim gibi. Daha bunların hepsi yapılacak. Pumpkin, Record, Wood falan var. Diamond Sword falan onlar eklendi. Bakın Diamond Sword. Evet, Diamond Sword'umuz öyle. Daha ekleniyor yani arkadaşlar. Apple. Bir de tahta kılıcımız yapıldı. Texture pack'ı nasıl yapıyorum derseniz GIMP'le yapıyorum yani arkadaşlar. Şunu kapatalım. Texture pack'imiz daha bu. Bakın daha dosyaya aktarmadım. Gençler bakın burada şu uygulama var. Bununla yapıyorum. Şunları bir silelim. Nerede? Oğlum geri dönüşüm kutusunu. Bu ne lan? At. Şu bilgisayarı kapatma tuşuna korkuyorum basmaya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Like'larınız eğer artarsa daha çok videoları gelecektir arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Bay bay.